Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir süredir sesli tarif vermiyorum size. Ortalama 3-4 aydır kanalı çok ihmal ediyordum. Bunun farkındayım. Kimileri Berfin kanalımı bıraktı falan diyordu ama bırakmadım. Tekrar aynı tempoyla devam ediyorum. Hepinizin de fark ettiği gibi artık ablamla birlikte tarif veriyoruz. Çünkü ablamın tarifini çok beğenenler oldu. Şimdi de Aliş size konuşma yapacak. Hadi bakayım. Hadi. Kanalımıza.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Bugün tarifi de pasta yapacağız.
Bugün Aliş'e doğum günü pastası yapacağım ve çok kolay bir pasta. Yani pişirme derdimiz yok. Fırını açmayacağız.
Çileki sonra yiyeceğiz.
Evet, çileği sonra süs yapacağız. Fırın gibi fırın ve ocak çalışmıyor. Kesinlikle kek yapmıyoruz. Kedi diliyle yapacağız ve o kadar görsel olarak o kadar beğeneceksiniz ki. İçerisine ekstra bir krema koymayacağım. Puding, çikolata sosu vesaire. Sadece krem şanti kullanacağım. Çok hafif bir tatlı olacak zaten.
Anne ama krem sürme.
Pasta olacak. Evet, krem sürmüyoruz. Şimdi bu arada bütün kedi dillerimi böyle çıkardım hazır bir vaziyette.
Ay.
Şimdi krem şantimi hazırlayacağım.
Anne çok mutluyum.
Çok mu mutlusun? Çünkü sana pasta yapıyorum ben.
Evet. Evet.
2 paket krem şantiyi 3 su bardağı sütün içerisine ekleyip iyice çırpıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu pasta malzemelerinin hepsini BİM'den aldım. Yani bugün size hem doğum günü pastası yapmış olacağım, hem sizinle sohbet etmiş olacağım, hem de 15 TL'lik malzemelerle 70-80 TL'lik bir pasta videosu olmuş olacak. Bu videoyu çok seveceksiniz, bu tarifi çok seveceksiniz eminim ve yapacaksınız da. Dediğim gibi puding de koyabilirdik, krema da koyabilirdik ama ben böyle çok daha rahat bir tarif size sunmak istedim. Ve dediğim gibi çok az bir maliyetle uygun fiyata çok güzel pastalar yapılabilir. Bunu size ispatlamak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle kedi dillerimizi sütün içerisine sadece bir sefer batırıyoruz. Çok fazla değil. Sadece bir sefer ve şu şeker kısmı dış kısmında kalacak.
Anne.
Şöyle kalıbımıza diziyoruz.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne kanal. Anne şimdi mi?
Anne kaybetmişim.
Evet, bu aşama kolay görünse de kolay değil asla. Dediğim gibi çok fazla ıslatmayın.
Anne seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum anneciğim.
Anne.
Çünkü kabı çıkardım. Evet, önce ben söyleyebilir miyim Aliş?
Evet.
Önce ben söylüyorum.
Tamam.
Şimdi bu dizme aşaması kolay görünse de asla kolay değil. Çünkü devriliyor. Dediğim gibi çok fazla ıslatmayın.
Anne.
Şimdi de zeminini hazırlıyorum. Bu arada şunları böyle hafif böyle yapıştırıyorsunuz ki sabit olsun, böyle sağlam olsun diye. Ama devrilmemesine önem gösterin. Şeker kısmı aşağıda kalsın.
Tamam. Anne benim aklım.
Muzları şöyle şu şekilde yapıyoruz ki daha sağlam olsun. Devrilmesin kenardaki kedi dilleri.
Anne. İshak doğdu mu istiyor?
Hemen üstüne tekrar bir katını daha yapıyoruz.
Anne ya benim okulum geldi. Anne. Biraz da yatacağım ya, az kaldı. Anne şu evet de. Anne evet de. Anne evet de. Anne evet de.
Krem şantimiz bol olduğu için bol bol döküyorum.
Anne evet de. Anne. Anne niye ben söylemiyorsun? Anne. Anne. Ben çok beğendim.